Google Bard'ın artık bir AI görüntü oluşturucusu var. Artık Google'ın yapay zeka sohbet robotu Bard ile görseller oluşturabilirsiniz. Google, bu sürümle birlikte Bard veya Google'ın diğer üretken yapay zeka araçlarında Imagen 2 ile oluşturulan herhangi bir görselin SynthID adı verilen dijital filigrana sahip olacağını da paylaştı. Ancak Bard'dan sizin için bir yapay zeka görüntüsü oluşturmasını istemek yeni bir şey. Google halen laboratuvarlarda test alanı bulunan SGE, arama üretken deneyimi ve Duet AI gibi diğer ürünlerde AI görüntü oluşturmayı zaten başlattı. Google'ın duyurusunda AI görüntülerinin güvenli ve sorumlu bir şekilde oluşturulmasını sağlamak için Bard ile oluşturulan görseller ile orijinal insan sanat eserleri arasında açık bir ayrım olduğu belirtildi.